Metaverse konusunda Suudi Arabistan'ın attığı adım İslam aleminin gözünü de bir anda bu yeni teknolojiye çevirdi. Elbette gerçek ibadette kıyaslanması mümkün değil ama sanal gerçeklik gözlükleri yardımıyla hayata geçirilen proje kutsal topraklara gideceklerin eğitiminde büyük kolaylık sağlayacak.
Müslümanların Kabe'sini burada sanal olarak izlemesi güzel olur.
Özlem duyduğu bir yere gitmiş olmaktan mutluluk duyardık.
Suudi Arabistan kutsal toprakları Metaverse'e taşıdı. İster sanal ziyaret, ister hac eğitimi için yepyeni bir sayfa açıldı.
Cihazlar bize biraz daha anlamamızı, gerçekçi olarak eğitim almamızı kolaylaştıran, sağlayan aygıtlar ve yardımcılar.
Kabe görünce hemen duaya geçerdik inşallah.
Adı Sanal Hacerül Esved olan projeyi Mescid-i Haram'ın başimamı Abdurrahman Sudeys sanal gerçeklik gözlüğüyle poz verip duyurmuştu İslam alemine.
Büyüklerimiz ya da 20'li yaşlar eminim bu gözlüğü gördüklerinde hatırlamışlardır. Hacıdan ya da ümreden dönenler işte bize bu gözlüğü hediye olarak getirirlerdi. Ve böyle tıkladığımız zaman da Kabe'nin farklı farklı fotoğraflarını görürdük.
Buraları ben sana anlatayım.
Şimdi ise bu sanal gerçeklik gözlüğüyle sanki Kabe'deymişiz gibi orayı ziyaret edebileceğiz, Kabe'ye dokunabileceğiz. Hatta oradaki sesleri olduğumuz yerde duyabileceğiz.
Gerçekten yaşamak isterdim. Madem o hissi alabiliyoruz.
Müslümanların Kabe'sini burada sanal olarak izlemesi güzel olur.
Bu yeni teknoloji hacı adayları için de kolaylık anlamına geliyor.
Hacı adayları hacca gitmeden önce belirli noktalara gelip işte bu Kabe maketiyle birlikte görevliler tarafından eğitim alırlardı.
Kabe maketlerini koyuyor ve hacı adaylarımızı bu şekilde eğitirdik.
Şimdi ise sadece bu sanal gerçeklik gözlüğüyle sanki oradaymışsınız gibi, Kabe'deymişsiniz gibi eğitim alabileceksiniz.
O gözlüğü taktığımızda ne faydası var? Hacı adayımızın biraz daha aldığı eğitimi gerçekçi almasına ve orada sanki bulunuyormuş hissi vermesi bu bizim için artı bir durum.
Orada gitmiş gibi hissederdim.
Kabe'yi tavaf konusunda işte yapılacak dualar konusu bu etkili olabilir.
Kutsal toprakları sanal ziyaret için bir de uyarı var.
Gerçek hayatta nelere dikkat ediyorsak sanal ortama geçince bazen bunları unutuyor insanlar. Aynı prensipler sanal ortamda da geçerlidir.
Bu hiçbir zaman bir umre veya bir hac yerine geçmez.